Evet Kerim, tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Senin mekanlardayız.
Evet.
Tarabya'dayız. Biz normalde hep genelde Kalamış Pendik'te çekiyoruz. Bu sefer Avrupa yakasında görmüş olduk.
İstanbul'un en güzel yerlerinden biri Tarabya bana göre.
Acayip güzel. Bu arada acayip güzel parfüm var ha. Şimdi koku biraz <laughs> İstanbul kokusu. Sisteme alamıyorsunuz sevgili izleyicilerim ama İstanbul temalı koku üzerine bir program olunca da Kerim Bey'den de bunu beklemiyor olamazdık. Şimdi benim de çok sevdiğim, çocukluğumun bir kısmının burada geçtiği Tarabya'dayız. Harika bir seyir yapacağız. Hava bize herhalde müsaade edecek gibi, kötü gözükmüyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Belki biraz esintili olabilir, idare edeceğiz artık.
Baktım bugün 19-18 esiyor, temiz. Yağmur yok. Gayet güzel.
Dün çok güzeldi. Dün çok güzeldi.
Vallahi dün güzeldi. Ben geçen hafta da Göcek'teydim. Orası da biraz karışık. İstanbul'a gelince insan şey diyor ya, evet burası serin, tatlı, güzel.
Pazar günü biraz fırtına vardı. Denize çıkamadık ama dün gayet keyifliydi. Umuyorum bugün de gayet güzel senden gezme imkanımız olur.
Evet, herkese merhabalar. Otomobilde başladığımız sohbete gördüğünüz gibi denizde devam ediyoruz. Kerim Müderrisoğlu bence çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Türkiye'de bir markanın 50 yıl bırakın 100 yıl doldurmasına çok şahit olmuyorum. Yani hakikaten olağanüstü bir şey Rebul.
Doğru, bu sene
Bu arada yani şunu görüyoruz. Oradan görün. Kaçıncı sene bu sene?
130. senemiz.
Acayip bir şey ya. Benim 130 senede bildiğim bir tek şey kanaat lokantası falan.
Bu sene Türkiye'nin çok kıymetli markaları var. Hatta bir derneği bile var. Yüzyıllık Markalar Derneği diye. Orada kıymetli markalarımız var. Ve fakat baktığımızda kendi endüstrimizdeki en eski markayız.
Ama tabii çok ya sizin hikaye anormal. Şimdi Rebul'un sayfasına siz bir girin bakın. Sizden de dinleyeyim yani. Acayip bir şey yani. O dönem benim tabii babamdan da azıcık da bildiğim Beyoğlu'nun bambaşka bir havası var. Ve siz o havayı İstanbul'la bütünleştirmişsiniz.
Şimdi şöyle başlayalım.
Nasıl olmuş?
Bolluk her zaman güzel ve çekicidir. Ama yokluk çare üretir.
Benim dedem 1904 doğumlu. Tahmin edeceğiniz gibi tam savaşlar döneminde olgunluk erkeklik çağına geldiğinde yürüyerek Çanakkale Çanmallı köyünden çıkıp yürüyerek bir şekilde İstanbul'a kadar geliyor. İstiklal Caddesi'nde gezerken de eczaneye girip iş istiyor. Eczanenin sahibi eczacı, Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun, Jean César Reboul kendisine soruyor, diyor ki Fransızca biliyor musun? Diyor, hayır bilmiyorum. Eczacı mısın? Değilim. O dönemde savaşta maalesef kayıplarımız çok olduğu için ortaokul mezunları lise okumadan üniversiteye başlama hakkı kazanıyor. Dedem de hem Fransız konsolosluğunda Fransızca öğreniyor hem de Eczacılık Fakültesine gitme hakkını kazanıyor. Hem okuyor, hem Fransızca öğreniyor, hem de Rebul Eczanesi'nde gece gündüz çalışmaya başlıyor. Gece gündüz derken malum İstanbul bugün yaşaması zor. O zaman da o günün şartlarına göre çok kolay değil. Bir şekilde eczanede yata kalka çalışmaya başlıyor. 1920'lerin hemen başında genç bir Türk vatandaşı olarak belki de İstiklal Caddesi'ndeki yegane insanlardan biri ve 1938'e kadar Jean César Reboul ile beraber çalışıp sonunda ortak ve ortağının emanetçisi olarak Fransa'ya geri dönen Jean César Reboul'ün buradaki hem ortağı hem temsilcisi oluyor. O kadar güzel günler yaşıyorlar ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm reçetelerinden tutun özel güzellik ürünlerine, kremler, diş suları, özel ürünler üstüne çalışmaya başlıyorlar. Bu arada bu özel ürünlerden bir tanesi de Jean César Reboul'ün Pendik'teki, az evvel senden sohbetimizde konuştuğumuz gibi İstanbul'un belli yerleri hep yazlık. Pendik de o yazlıklardan bir tanesi.
Sayfiye yeri. Öyle diyorlar ya zamanlar sayfiye yeri.
Sayfiye yeri. İşte yazlık, evet, sayfiye yeri. Pendik'te Jean César Reboul beyefendinin bahçesinde yetişen lavantaların çiçeklerini kesiyorlar. Cam imbiklerin içerisine, alkolün içerisine atıp eczanenin alt katta bir mahzen niteliğinde deposu var. Oraya götürüyorlar. Her 15 günde bir çalkalayıp 2 ayın sonunda suyla karıştırıp bir ay daha bekletip imbikten süzerek lavanta kolonyasını yapıyorlar. Sonra bu lavanta kolonyası İstiklal Caddesi'ne çıkan beyefendilerin özel tercihli seçimi haline geliyor. Ve Rebul'ün ilk kozmetikle buluşması gerçekleşiyor. 40'lı yılların ortasında artık bunu endüstriyelleştirmeleri lazım. Bahçedeki lavantanın yetmediği belli.
Olmuyor.
Dedem Fransızca bildiği için Güney Fransa'daki esans firması hala bugün Gayet alanında meşhur olan Roberte ile çalışmaya başlıyor. Dedem prosesi anlattığı zaman diyorlar ki ya bize söylesene mahzende sakladığını, orası diyorlar nemlidir, karanlıktır, güneş almaz, 15'te bir mi çalkalıyorsun vesaire.
Yapalım.
Bizim eczanede yapabildiğimizin, dedemlerin o dönem eczanede yapabildiğimizin en iyisinin endüstriyel bir örneği üretilme noktasına geliyor. Bir yandan bu devam ederken bir yandan dedem, rahmetli babaannem, babaannemin kardeşi rahmetli büyük dayı eczanede ilaç preparatları hazırlamaya başlıyor. Dede karıştırıyor, babaanne kutuluyor, dayı da motosiklette başka eczanelere dağıtıyor derken bu sefer bakıyorlar ki dışarıda bir koca dünya var. Belli mümessillikler almaya başlıyorlar. Mümessilliklerin getirdiği yer, biz sanayiciyiz. Üretmek bizim kanımızda var. Ve dedem sonra ilaçların Türkiye'deki üretim haklarını alıyor. Türkiye'ye yetmez, bütün Orta Doğu'nun üretim haklarına doğru genişleyen bir skalada 3 tane oğlu var. 38, 43, 48 doğumlu Ali, Ahmet, Mehmet. Üçü de eczacı oluyor. Aynı dedem gibi. Hepsi ilaç sanayicisi. En küçük oğlu babam 1948 doğumlu olan, onun da en büyük merakı kozmetik. Babam kozmetik alanını genişletmek üstüne eczane ve kozmetik işimizi devralıp dedemin vefatından sonra kendi yoluna devam etme kararı alıyor. Çok da güzel işler yapmış. Türkiye'de kozmetik ihracatı hiç yokken ilk defa babam hep anlatırken gururlanır bizim fuarlarımıza veya müşterilerimizi veya yurt dışındaki yatırımlarımızı gördüğünde der ki ya ben bir kere 10 bin dolarlık bir ürün ihraç ettim. Mutluluktan oturacak yer bulamadım.
<laughs>
Şimdi bizim işimizin neredeyse yarısından fazlası yurt dışına endeksli.
İhracat değil mi?
İhracat, evet. Ve global bir Türk markası olmak için tüm eforumuzla çalışıyoruz.
Çok kişi aslında bilmiyor bile bu markanın Türk markası olduğunu, İstanbul'dan çıktığını. Ama böyle görünce insanın böyle gururlandığı şeylerden bir tanesi. Bir yandan da hani böyle şey var. Kokuyla Fransa çok özleşmiş. Ama yani sizin yaptığınız koku da İstanbul'la özleşmiş. Yani o şu önümde gören şey nerede görsem diyorum ki bu İstanbul kokusu bu.
İstanbul bu Bosphorus. Bugün Boğaz'dayız diye Bosphorus'u masamıza konuk ettik.
Bosphorus. Şu anda oradayız.
Şöyle, İstanbul dünyada tek. Sen de ben gibi çok seyahat eden, dünyanın 7 kontinentinde gezmiş birisin.
Evet.
Uzak Doğu'ya gidersin, duyduğun yemeğin kokusu farklı. İstanbul'a gelirsin, duyduğun Koku, gördüğün renk, dokunduğun tabiat farklı. Dünyanın neresinde var? Düşünsene, baharın müjdecisi burada Erguvan.
İstanbul'un kokusu o mu?
İstanbul'un kokusu, bence İstanbul'un kokusu Kapalı Çarşı'dan başlar.
Semt semt değişiyor değil mi?
Tabii ki İstanbul'un kokusu Kapalı Çarşı'daki kokudan başlar, Mısır Çarşısı'nda değişir. Boğaza inene kadar iyotlanır, şişelemeye kıyamazsın.
Evet.
Değişir. İstanbul'un havası gibi kokusu da değişir.
Şimdi tabii o kadar köklü bir marka, o kadar bence gurur duyulası bir marka ve dördüncü kuşak patronu olmak hakikaten zor olması gerek. Yani böyle çünkü dünya da değişti. Hani muhtemelen koku sektörü, parfüm sektörü, ne diyorsunuz buna siz? Ne diyorsunuz? Kelime tam ne merak ettim. Bu da değişti yani.
Aslında kişisel bakım diye bir çerçeve koymayalım. Kişisel bakım artık evden kişiye, kişiden kişinin beslediği pete kadar, canlıya kadar ulaşan bir geniş kapsam var. Trendler eskiden her 15 senede bir değişiyordu. Artık her 3 sene, 4 sene içerisinde trendler %100 değişiyor. Hızlı, esnek, dikişsiz olmak lazım. Bir yerlerde takılmamak lazım. Biz Türk insanının köklerine bağlılığı meşhur. Fakat akıp geçebilmek de bir kabiliyet meselesi. O esnekliği sağlayabiliyorsak işimize değer katabileceğimizi düşünüyorum. Ve hemen de belirtmek isterim. Kişilerin neyin sahibi olduğuyla alakalı herhangi bir şey atfetmek önemli değil. Şirketin kültürü ne? Şirketin, kurumun kültürü ne? Kurumun kültürü yukarıdan aşağı nasıl akıyor? Bizim temel görevimiz kurumun kültürünü yukarıda belirlemek, doğru takım arkadaşlarını doğru yerlerde beraber olmak için bir araya getirebilme kabiliyeti, ondan sonra işin akışı ve artık ülkenin markası olmak tabii ki çok önemli ama dünya markası nasıl oluruz? Buna bakmamız gerekiyor ve neden Türkiye'den bir global marka çıkmayacak diye herkesin binlerce görüşü var. Biz işi nasıl yapılamayacağını tariflemekle mesul değiliz. İşin nasıl yapılabileceğini tarif etmekle mesulüz.
Nasıl yapılacağını. Bizim genelde öyle bir şeyimiz var yani hani kötü kötü esprilerimiz vardır ya işte cehennemdeki kazan hikayesi gibi.
Evet.
Ben de katılıyorum aslında Türkiye'de yapılan şeylerin dünya kalitesinin çoğunun üstünde olduğunu ama bazı şeylerde pazarlamada eksik olduğumuzu düşünmekle beraber hakikaten kalitede her yerde, her sektörde rekabet edebileceğimize eminim. Şimdi bir şey hoşuma gitti, aklıma geldi. Mesela işte bazı ülkelerde gezdiğimiz zaman şeyi görüyoruz işte artık mağazaların bile kendi kurumsal kokuları var. Mesela hatta şu anda sponsorumuz olan DS'in bile stüdyosunda bir kokusu var. Bu da bir kültür. Yani şöyle Girdin, bu bunun kokusu.
Evet.
Çünkü sana çocukluğunu hatırlatıyor.
Evet.
Mağazayı hatırlatıyor. Gittiğin restoranı bile hatırlatıyor. Yani trüf kokusundan gittiğin restoranı hatırlayabiliyorsun. Acayip bir şey ya.
Gördüğünüzle, tattığınızla, kokladığınızla özdeşleştirdiğiniz çocukluk hatıralarınız, kendinizi ilk hatırladığınız andaki hatıralarınız, annenizin sıcaklığı, her şey ilintili aslında. Ve koku, görsel, tat aslında tarif istemez. Sizin onu nasıl kurguladığınızla alakalı. Sizin onu nasıl tattığınızla, gördüğünüzle alakalı ya. Ben size kahverengi, çirkin bir yapı ve kötü bir koku, aa bak bu budur desem, aa evet oymuş dersiniz. Ve fakat desem ki mis gibi kokuyor, görmüyor musun? Dünyanın en güzel rengi desem, belki de onu öyle kabul edersiniz.
İnsan böyle etkilenebiliyor.
Muhakkak etkilenir. Şimdi bu içinde gezdiğimiz coğrafyaya baktığımız vakit, şu boğazın akışına baktığınız vakit, tabiatı düşündüğünüz vakit, suyun akışı, hafif sallaması, yeşilin tonu nasıl etkilenmeyeceksiniz?
Yani bir de şey var yani, Göksu'ya gidiyorsun.
Denizden aldığınız iyot kokusu,
Aynı deniz içerisinde bir nehir, bir dere kokuyu değiştiriyor. Kurbağalıdere'ye gidiyorsun. Kötü diye düşünmeyin. Kokuyu değiştiriyor.
rehabilite oldular.
<laughs> Temizlendi en azından.
Evet.
Ama Boğaz'a geliyorsun, bambaşka bir koku. Yani çok enteresan bir koku. Şimdi
Eski İstanbul'a gitsek daha farklı.
peki bir şey soracağım. İstanbul deyince yani temel böyle çok zor da 5 tane koku desem. Hani semt semt kokuları ayırma desem kolay bilmiyorum da yani. Denebilir mi? 5 tane böyle koku.
Vallahi bir kere ben baharatlardan başlarım.
Mısır çarşısı.
Çünkü kokunun temel gövdesi baharatlardan oluşuyor. Çıkış noktasında muhakkak ki limonlarımı koyarım. Bergamotlarımı koyarım. Nanelerimi koyarım. Bahçelerde yetişen İstanbul'un, bugünün İstanbul değil ama belki eski İstanbul'da yetişen o güzelliklerden bahsederim. Diyeceksiniz ki Osmanlı çileği de İstanbul'dan gelmedi mi? Zaten koku familyalarının en büyüğü de fruity florals. Meyve ve floraller, çiçekler. Sonrasında İstanbul'a bakmayın. İstanbul o kadar bonkör ki semtlere göre ayırmak gerekirse Beykoz'un tepesinde, birinci köprünün ayağında rengarenk bahara doğru çiçekler açar. Japonların cherry blossom varsa bizim <laughs> erguvanımız var.
Vallahi var.
Var tabii ki. Siz yolun kenarında İstanbul'dan Trakya'ya doğru çıkarken sarılar görürsünüz.
Sarılar.
O sarılara baktığınız vakit o bir mevsim müjdeleyicisidir. İnip bir koklamaya kalksanız kıyamazsınız. Onun üstü böyle tozlu, pudraj, güzel bir koku verir size. Geri dönün Peki Karadeniz'e doğru çıkın. Daha sert, daha derin kokular, toprak kokar. Çünkü yağmuru daha bol oluyor. Toprağın kokusunun yosunla ilk birleştiği yer Boğaz. Boğaz'ın girişinden sonuna kadar aldığınız yosun kokusu. Bugün bir yosun kokusunu hapsetmek için ne kadar büyük mücadele edilmesi lazım. Onun kimyasal olarak türetilmesi neredeyse imkansıza yakın. Onu hatırlatacak şeyleri yakalayıp şişelemek, o da bir ressamın fırçasından çıkan iz gibi, öyle düşün lütfen.
Çok karakteristik, acayip bir şehirde yaşıyoruz. Hep diyorum yani aslında ne kadar kıymetini bildiğimiz konusunda biraz emin değilim. Hatta İstanbul'da yaşayanların daha çok denize gelmesi konusunda da her zaman teşvik etmeye gayret ediyorum. Çünkü denizin içinde olan bir şehir, deniz şehri. Şimdi bir teknedeyiz. Bu teknenin hikayesini de merak ediyorum. Bu yerli malı bir tekne mi?
Bu yerli malı, özel yapım bir tekne. Bizim tekne almak gibi niyetimiz yokken şirketin aynı bugün olduğu gibi siz kıymetli misafirlerini ağırlarken biz İstanbul markasıyız. İstanbul'da doğmuş ve büyümüş bir markayız. İstanbul'u denizden anlatmakla karadan anlatmak arasında ciddi bir farklılık var. Aynı bahsettiğim gibi Karadeniz girişinden çıkışına kadar, Marmara çıkışına kadar baktığınızda 5 tane ayrı şehir, 4 tane ayrı mevsim gösterebilirsiniz.
Gerçekten öyle.
Dolayısıyla İstanbul havadan, karadan ve denizden bambaşka. Denizden misafirlerimizi Boğaz'da ağırladığımızda aşık olmadan inen kimseyi görmedik.
Olamaz.
Ve dedik ki arkasında oturması rahat olan,
Ha işte tam bu havuzluk güzel.
havuzlu rahat olan.
Güzel yemeğini yersin, kahveni içersin, keyfini yaparsın.
Aynen öyle. Boğaz narindir biliyorsun. Belli alanları var. Bazen seni hırpalar ama kibardır. Seni güzel uğurlar. Dolayısıyla turumuzu yaparken şimdi göreceksin belli akıntı noktaları, dalga yerleri var. Ama özellikle biz yerli sanayici olduğumuz için yerli bir tekne tercihimiz oldu.
Doğru, güzel olmuş.
Arkasında oturması evet. Denizden yüksekliği
Çünkü niye sordum? İzleyicilerimiz şimdi bizim alışmışlar. Her hafta bambaşka bir markayı anlatıyoruz.
evet.
Yerli markaları her zaman önceliyorum ama genelde aslında kendi tercih ettiğim teknelerle gidiyorum. Bu sefer sağ olsun Kerim Beyciğim misafir oldum. Onun teknesini göstermek istedim ama Türkiye'de güzel tekneler yapıldığını her zaman söylüyorum. Eksiğimiz, gediğimiz o bize aittir. Şimdi şeyi de soracağım. Yani bu şehir bir deniz şehri. Bir tekne var.
Denizcilikte hikayeniz nasıl? Yani kendi kendinize gidiyor musunuz, geliyor musunuz, bir yerlere seyir yapar mısınız? Yoksa böyle arkada oturup birazcık daha keyif yapan taraf mı?
Ya şimdi ben burada çok iyi bir örnek değilim.
Vakit var mı?
Ayırabildiğimiz vakit dahilinde ekseriyette misafir ağırladığımız, kaptanımızın bana yer yer ders verdiği, evet,
Olur, o güzel, güzel, o da güzel.
kendi kendine öğrenmek yerine bilenden öğrenmeyi tercih eden gruptanım ben. Şuraya getireceğim. Boğaz denizciliği ile Türkiye'deki diğer sahil denizciliklerini ayırmak lazım.
Tartışmasız.
Boğaz etrafını görmen lazım, rahat oturman lazım ve keyif alman lazım. Burası mesafe yapmak için değil, sakin, güzel, kaliteli zaman geçirmek için oturduğun bir tekne olması lazım. Türk tekne sanayine geldiğinde bizi gururlandıran markalarımız var. Bence Numar'ın şimdi, daha çok yakın seyahatlerimde gördüm, reklamlarını gördüm, bir kere daha gururlandım veya denizde gördüm, iki kere daha gururlandım. Türk sanayicisi azmederse dünyanın en iyisini üretebilecek kabiliyete sahip. Tabii ki de bizi zorlayan engeller var. Ama ben bugün iddia ediyorum. Eğer biz bir parfüm, bir ev kokusu, bir vücut bakım ürünü, en basiti bir sıvı sabun bile yapıyorsak dünyadakini en iyisini yapmamamız için en ufak bir engel görmüyorum. Kolaya kaçmak değil, zoru denemek zorundayız. Bence Türk tekne, marin hayatı, dünyası hızla gelişiyor. Kaybettikçe değeri anlaşılan şeyimiz de bizim boğazımız. Maalesef daha temiz olmasını canı gönülden isterdim. Dilerim önümüzdeki dönem daha da iyi bakarız.
Yani ben de katılıyorum. Allah'tan Boğaz bize karşı nazik. Biz onu ne kadar kirletirsek kirletelim, o akıntıyla kendini temizleme konusunda bayağı iştahlı.
Diyorum ya, boğaz narin.
Yani gerçekten öyle. Peki şeyi soracağım. Atıyorum İstanbul'da geldiniz. Yabancı bir Fransız misafir. Onu tekneyle bir yere götür. Nereye götürüyorsunuz?
Çıkma saatimiz, rüzgarın durumu, iki tane temel program söylerim. Bir, ben her misafirime bir kere Bebek Koyu'nu gösteririm.
Harika.
Bebek Koyu özeldir. Tepeden aşağı baktığınız vakit bile bambaşka bir algı bırakır. Eğer hava müsaitse Beykoz tarafına doğru giderim. Poyrazköy'e doğru. Bir oradan gider 3. köprünün altından dönerim.
Çok güzel orası. Sakin. Denize de giriyorum ben orada.
Eğer gündüz saati ve Galata Port programım varsa muhakkak Eski İstanbul, Haliç, Haliç'in içinde tam tur. Şimdi gayet güzel bir eserimiz daha aldı orada. Tersanemiz oldu biliyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Bence de öyle. Değer katan Her yapı bizimdir. İstanbul'a bir değer kattığını düşünüyorum ve oradan da eski Bulgar Kilisesi'ne, eski İstanbul'u, Topkapı'yı gösterir, anlatır dönerim. Çok da vaktim varsa bir Kız Kulesi'nden devam, Kadıköy'ü de göstermeyelim, Moda'yı göstermeyelim.
Göster aynen. Bir de şu var mesela, yani aslında İstanbul'a dışarıdan gelen birisinin İstanbul'da böyle güzel elmas gibi adaların olduğunu bilmiyor olması da şaşırtıcı geliyor. Bazen onları oraya götürüyorum, böyle yapıyorlar. Afallıyorlar. Geçenlerde bir Yunanistan'dan misafirlerimiz geldi. Afalladılar böyle, her tarafta Yunanca müzikler çalıyor. Burası öyle mi falan. Bu arada gördüğünüz gibi yine Bengal Ofisen teknemizde duruyor. Müzik deyince aklıma geldi. Yani acayip bir yerde yaşıyoruz.
Ben ihmal ettim. Adaları anlatırım. Her adanın da ayrı hikayesi var.
Tabii.
Her adanın ayrı bir lezzeti var. Yemek lezzeti var, gezme lezzeti var, görme lezzeti var. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle güzel bir adalı boğaz yok.
Aynen öyle. Yani kültürü ayrı, lezzeti ayrı, yemesi içmesi ayrı. Buradan DS ekibine söylüyorum. Programın sonunda bütün misafirlerimi adada ağırlayacağım, 6 kişi. Şimdiden kalori hesaplarınızı yapın. Geçen haftalarda Ferit'le bir program yaptım. Adada biraz fazla yemiş içmişiz. Oradaki sağ olsun arkadaşım dedi ki biz ofiste otururken sen <laughs> yemek yedin Volkan. Bütün keyfimiz kaçtı. Buradan da Banu'ya da selam olsun. Vallahi şimdi bakın İstanbul gördüğünüz gibi bir saniye içinde bir sancak manevrayla bir sancak alabanla yaptık. Her şeyimiz değişti.
Hemen hava değişti.
Olağanüstü güzel bir esinti. Asya tarafından Avrupa'ya geçiyoruz. Hakikaten çok zevkli. Son bir şey daha soracağım.
Buyursunlar.
Şimdi koku var. Çok kıymetli bir marka var. Denizcilik var, bir de sanat var. Bir de onunla kapatalım.
Şöyle, sanat aslında baktığınız vakit kültürel bir miras. Kültürümüzün gelişimi tabii ki de okuduğumuz okullar, ailede yetişme şeklimizle alakalı. Benim kişisel merakım, kurumumuzun merakı aslında yakın tarihin Türk sanatıyla ilintili. Çok gönlüm ve gücüm isterdi ki,
En önemlisi o.
globalde bu bayrağı taşıyabilelim. Ama kendi verdiğim mücadelenin bir benzerini Türkiye'den globale taşınan Türk sanatçılar olabileceğini düşünüyorum. Hatta şu anda Rebul Holding olarak bir müze kurma arefesindeyiz.
Harika.
Türk kozmetiğini sahiplenerek, sadece Rebul markasını veya Atelier Rebul markasıyla değil, Türk kozmetiğini sahiplenerek bir kapsül haline getirip bunu ülke ülke gezdirirken Türk sanatçıların eserlerini de beraberinde gezdirmek ve onları dünyada beğeniye sunmak istiyorum. Bir şeyimizin eksik olduğunu düşünmüyorum. Bu topraklarda 300 senedir sanat aslında yapılmış.
Tabii.
Son 70 senesinde, 80 senesinde ciddi anlamda icra edilmiş. Bakmayın iletişim arttıktan sonra birbirinden etkilenmeyi. Türk özgün sanatçılarımız çok. Ben gücümün, kabiliyetimin, bilgimin, beğenimin yettiği kadarıyla bir şeyleri bir araya getirme gayretindeyim.
Var mı son favori sanatçılarınız? Bir iki tane söyleyelim. Buradan da onlar da belki heveslenirler, keyiflenirler, mutlu olurlar. Ben kendi adıma Ömer Atakan'a selam söyleyeyim buradan.
İsim, ben de Mehmet Ali Kur'an'a söyleyeyim.
Hah, gördünüz mü?
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten çok, yani söylediğiniz şey çok kıymetli. Şimdi ülkede her şey var. Üretim var, kabiliyet var. Avrupa'nın Çinlisi gibi çalışmayı seviyoruz. Çalışkanız. İyi şeyler yapıyoruz. Sadece bazı konularda kilit taşlarını birleştirme konusunda eksiklik yaşadığımızı düşünüyorum. Burada da gerçekten böyle bayrağı taşıyan markalar sizin gibi çok önemli.
Eksik olmayın.
O yüzden bu hafta çok kıymetli bir misafire, aslında ben misafir oldum. Kerim Müderrisoğlu, Rebul'un 4. kuşak temsilcisi, patronu. Böyle benim gibi koku hassasiyeti olan, böyle her gittiği yerde koku almaya çalışan, berbat kokuları 500 metreden koklayan, kendime bazen tazı gibi diyorum, kötü bir şey. İnsanlar için hakikaten kokuyu aldığım zaman evet burada bu kullanılıyormuş deyip hatta mesaj atasım geldiği bir kişi. Ahbaplığımız da var. Samimiyetten biraz sizli bizli konuştuk ama denizin üstündeyiz. Çok teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi yani saatlerce konuşabilirdik.
Şeref verdin. Sağ ol.
İlk programımız olan Cem'le yaptığımız programa yakın bir süre taşıdık. İzleyenlerimize buradan da selam olsun.
Son söz hakkımı istiyorum.
Hemen veriyorum.
Bizim önümüzdeki hiçbir engel tam bir engel değil. Azim, disiplin, çok çalışma ve her şeyden önce vizyonumuzu geliştirecek stratejileri uygulama. Kolaycılık yok, yılmak yok, mevcut gün koşullarından kendimize bahane uydurmak yok. Hayat ne kadar güzelse değer üretmek ondan daha da güzel. Dolayısıyla ben sana çok teşekkür ederim. Bence hem İstanbul'a, hem deniz hayatına, hem yaşam kültürüne çok büyük katkılarım var. Ve bunu çok nazik, güzel bir dille hayata getiriyorsun.
Nazik ziyaretiniz için de ayrıca tüm ekibine ve size teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Final cümlesini ben kuracağım. Madem programın sahibi benim.
Peki, buyurun. Buyurun.
Yönetmenim Enes'ten şunu rica ediyorum. Az önce Kerim Bey'in söylediği hepsini alıyor. Bana bazen yazıyorsunuz ya Instagram'da. İşte Türkiye'de umudumu kaybediyorum. İşte CV'mi nereye göndereyim? Ne yapmam lazım? Çalışmam mı lazım? Yurt dışına mı çıkmam lazım? Yanımda 4 nesildir aynı işi yapan, Türkiye'de bu işi nadiren devam ettirebilen bir markanın 4. nesil patronu var. Söylediği her şeyi kulağınıza küpe yapın. Yeğenim dahil tüm gençlere sesleniyorum. Sadece kulağınıza küpe yapın. Çalışın, azimli olun. Kalanlar sizden. Bu haftalık benden bu kadar. Hoşça kalın.
Teşekkürler.